İyi akşamlar dilerim. T R T birin yeni kanalının size e, müjde, müjdelenip haberini sunmak istiyorum. Artık T R T e, Bağcılar Lazların Kahvesi adlı kanalımızdan sizlerle yeni programları paylaşacağız. Tekrardan iyi geceler, iyi akşamlar. Bugün başıma gelen olaylardan bir tanesini <clears throat> anlatmak istiyorum. Ee, bu pantolonu, pantolona işte bu göz çarı var. Göz çarını vererek, yani gözün suyunun bulunduğu bir çar bölgesi var. Bu göz çarını vererek yüz kimliği yapıp ve sizin işe gidiş geliş yerlerinizde eşitledikleri insanların yüzünü veriyorlar. Ve bu yüzü cebinize, yani cebinize koyduğunuz çakmakla demir yönetim sisteminde çakmağı çekip her sigara yaktığınızda o kişinin yüzünü, e, çekmiş oluyorsunuz ve bulunduğunuz semtte o kişinin liderliği daha çok yukarıya geliyor. Bilginiz olsun. İyi günler.